Niye Türkiye'de değilsin sen? Arkadaşlar turu geçtiniz vallahi helal olsun. Geriye kalan yarışmacı sayısı 201. Oha, yarınızdan fazlası ölmüş ya la.
Lütfen abicim. Lütfen Allah rızası için bizi çıkarın. Ay ne olur vallahi ölmek istemiyoruz. Yalvarırım öldürmeyin bizi.
Canımızı bağışlayın ne olur. Ne olur salın kurban olayım.
Kur'an elbiye çarpsın iyi insan olacağım abi.
Kötülük yapan ne olur çıkar bizi sivrisinek abi. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Kıble bu tarafta değil. Abi maskeden duymadın herhalde, çıkmak istiyorlar. He öyle desenize canım, oylama yaparız. Çoğunluk gidek derse gidersiniz. Ama önce ilk turdan sonra domuzcukta kaç paranız birikti bakalım bakalım. Ebesinin. Hayır beyefendi, sizin. Evet, gitmek isteyenler çarpıya, kalmak isteyenler topa basabilir. Yalnız o daire abi. Top amına koy. 5 dakika sonra. Dede çarpıya bas, eve gidelim. Dedeciğim topa basacaksın, topa. Daire lan o. Ampule bas geç dedem.
Sahip çıkalım dedeye.
Evet, karar verildi. Alayınız eve dönüyorsunuz. Hadi siktirin gidin. İnin lan aşağı. Mına kodumun fakirleri. Anne tedavi olman lazım, yoksa ayaklarını keseceklermiş. Oğlum biz fakiriz fakir. O nasıl bahane ya? Sağlık bu. Şu an daha da fakiriz. Senarist öyle diyor. İntihar edeceğim vallahi. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum senaryo gereği.
Patron paramı ver, o benim hakkım ya.
Oğlum sen Suriyeli misin? Anlamıyor musun? Para yok.
Ama sigortasız çalıştırdın beni. Vergi ödemedin sayemde. Paramı ver ya.
Siktir gidin, Arapçası neydi ya? Merhaba polisim ben, sana yardım edebilirim. Abicim vallahi hiç havamda değilim. Bana o oyunların yerini söyle. Benim hayatım kaymış, derdin PlayStation. Abi git diyorum ya. Aa, davet almışım. Geri mi dönsem? Evet kodumun fakirleri. Kürkçü dükkanına tekrar hoş geldiniz. Ne oldu? Dışarıda siki tuttunuz galiba. Evet, sıfatlarınızda öyle bir ifade görüyorum. Neyse, isterseniz fazla beklemeden oyuna geçelim. Haydi. Arkadaşlar önünüzde şekiller var gördüğünüz üzere. Birini seçin. Suphi ne diyorsun? Oyunu biliyorum ama size söylemeyeceğim. Niye la? Şerefsizim ondan. O zaman şemsiyeyi seçiyorum. Bakalım ne olacak.
Ben topu seçtim.
Daire o yeğenim, daire. Evet, seçtiğiniz şekli o şeker kalıbından kırmadan iğne vasıtasıyla çıkaracaksınız. Çıkaramayan, kıran el...